Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şahane, kolay bir modelle birlikteyiz. Bu modelle kazak, yelek, hırka, bebek battaniyesi gibi işlerinizde kullanabilirsiniz. Yapımı gayet kolay ve hızlı ilerliyor. İki renk olması da modeli çok ağır gösteriyor. Ama inanın ördüğünüzde çok kolay olduğunu göreceksiniz. Böyle çukurları da var. Böyle üç boyutlu gibi güzel bir model. Sözü çok uzatmadan hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini de aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan da haberdar olursunuz. Hemen modelimize geçelim. İplerim Nako Elite Baby, ilmeklerim altı ve altının katları artı iki ilmek, şişim üç buçuk numara. Şimdi ben sizlere modeli anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım ve küçük bir lastik yapıp hazır olarak geleceğim. Evet, ben açık renk ipimle biraz lastik yaptım. Şimdi ona yeşil ipimi bağlıyorum. Sizler de istediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Ben beyazla başlamayı tercih ettim ve yeşille devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım ve dibe kadar çektim. Modelime başlıyorum. Renk değiştirdiğim için ilk ilmeği örerek aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. İki tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Dört tane düz ilmek örüyorum. Ve tekrar iki tane ilmeği sağ şişime örmeden geçirdim. Dört tane ilmek düz örüyorum. İki tane ilmek örmeden alıyorum. Ve son üç tane ilmeğim kaldı. Başta olduğu gibi bunların da üçünü yine düz olarak örüp sıramı bitiriyorum. Modelimin ikinci sırası ve işimin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimden itibaren üç tane ilmek ters örüyorum. İpim yine kendimden tarafta. Burada örmeden aldığım iki ilmeği tekrar örmeden yine alıyorum. Aradaki dört tane ilmeği ters örüyorum. Ve tekrar ipim kendimden tarafta iki tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. dört tane ilmek ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri de sağ şişime örmeden geçiriyorum. Ve son kalan üç tane ilmeğimi ters olarak örüp modelimin ikinci sırasını bitirmiş oluyorum. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüze geldim şimdi. Modelimin üçüncü sırasında beyaz ipimi alıyorum.
Hemen ilk ilmekten itibaren iki tane beyaz olarak örüyorum. Şimdi önümdeki yeşil ilmekle yanındaki beyaz ilmeği yer değiştireceğim. Beyazı önden sağ şişime geçireceğim. Arkadan yeşil ipimi aldım ve beyaz ilmeğimi öne taktım. Burada ilmeğin düz olmasına dikkat edelim. İkisini de düz olarak ördüm. Şimdi bu ilmeği de sola çevireceğim. İki ilmeği birlikte battım ve yeşil ilmeğimi arkadan aldım ve öne geçirdim. İkisini de yeşili ve beyazı düz örüyorum. Şimdi modeli çaprazladık. İki tane ilmek düz örüyorum. Yine önümdeki bu ilmekleri yer değiştireceğim önden. Beyazlar önden e, çapraz olacak. O yüzden hemen beyazı öne geçiriyorum ve ilmeğimi düzeltiyorum. İkisini de düz örüyorum. Önümdeki tekrar bu iki ilmeği de beyazı önden alıyorum. Yeşili arkadan alıp öne geçiriyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Ve son ilmeklerime yaklaşıyorum. Bu ilmeklerimin de yerlerini değiştiriyorum. Yeşili arkadan alıp beyazı sağ çapraza çektim ve ikisini de düz olarak ördüm. Hemen bu iki ilmeğin de yerini değiştiriyorum. Beyazı önden aldım, yeşili arkadan alıp ortaya getirdim ve ikisini de düz ördüm. Ve son iki ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı bitirdim. Bu işimin üçüncü sırası arkadaşlar. Şimdi arka sıraya, yani dördüncü sıraya geçtik. Son sırası modelin. Burada beyaz ipimle tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bu şekilde birinci modelimiz dördüncü sırada bitmiş olacak bu sırayla birlikte. Ve birinci modelimi dördüncü sırada bitirdim. Evet, şimdi modelimiz bu şekilde görüktü. Modeli şu anda çapraz kuracağız. İkinci modeli yine yeşille başlıyorum. Burada ilk ilmeğimi örerek aldım. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum ve dört tane ilmek düz örüyorum.
Diğer modelin ortasına gelen iki ilmeği hemen örmeden sağ şişime geçirdim. dört tane düz örüyorum ve gördüğünüz gibi modelin orta yerine denk geldi. iki tane ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. dört tane ilmek düz örüyorum. Başlarken yaptığım gibi bir tane ilmek örmeden aldım ve son ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci modelimin ilk sırasını yapmış oldum. İkinci modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim ve ilk ilmeğimi yeşille örerek aldım. Ters bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Yine dört tane ters ilmek örüyorum ve iki tane ilmeği yine ipim kendimden tarafta örmeden alıyorum. dört tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar iki tane ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. dört tane ilmek ters örüyorum ve başta olduğu gibi bir tane ilmeği sağ şişime geçirdim ve son ilmeğimi de ters olarak aldım. İkinci modelimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. İkinci modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzdeyim. Beyaz iple devam ediyorum. İlk ilmeğimi örerek aldım. Şimdi bu ilmeği sağ ve sola doğru çapraz alacağım. İkisini aldım ve hemen beyaz ilmeğimi sola çektim. Arkadan yeşil ilmeğimi öne getirerek ikisini de düz olarak örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi hemen önümdeki yine yeşil ve beyaz ilmeklerin yerini değiştireceğim. Yine beyaz önden alınacak. Biraz bollaştırdım. Hemen yeşil ilmeğimi sol şişime taktım ve beyaz ilmeğimi öne aldım. İkisini de düz olarak örüyorum. Şimdi yine bu önümdeki iki ilmeği biraz bollaştırdım. Beyazı önden sol şişime aldım. Yeşili de arkadan öne geçirdim. Ve ikisini yine düz olarak örüyorum. Bu şekilde çapraz kurmuş oldum modelimi. İki tane düz örüyorum. Önümdeki yeşil ve beyaz ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Yeşili arkadan aldım. Beyazı önden alıp öne geçirdim ve ikisini de düz olarak ördüm. Ve yine yeşil ve beyaz ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Önden beyazı aldım arkaya ve yeşili öne getirerek iki tane ilmeğimi düz ördüm. İki tane yine ortadaki ilmeklerimi düz örüyorum.
Ve yine iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Hemen onu sağ tarafa doğru hemen öne geçireceğim. Ve bu şekilde ikisini de yine düz ördüm ve son ilmeğimi de düz olarak aldım. Bu şekilde ikinci modelimizi de kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çaprazlama ilerliyor ve e, ikinci modelimin son sırası arka yüzdeyim. Tüm ilmekleri ters olarak örüp bu sırayı bitiriyorum. İkinci modelimin dördüncü sırasını tamamlayarak iki model yapmış olduğum çaprazlama modelimi kurdum. Şimdi ilk başta yaptığım gibi tekrar bunu buraya kuracağım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar için bunu hemen ilk başta yaptığım gibi kuracağım. Modeli üçüncü kez kuruyorum ve bu sırada hiç konuşmayacağım arkadaşlar. Zaten yeterince anlattım. İzleyerek yapabilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa videoyu geriye alıp tekrar izleyebilirsiniz.
Üçüncü modelimin de dördüncü sırasını yaparak bitirdim. Üç kere modeli kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi model çok güzel görünüyor. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Sonrasında da ikinci sırayı buraya kurarak devam edeceksiniz. Modelimiz gayet güzel, şık, hızlı ilerleyen gördüğünüz gibi güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına deneyimlerinizi yazabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarla ve abonelikle destek verirseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.